İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün piyasaların genel bir değerlendirmesini yapacağız ve yatırım araçlarımızın son durumu ne olmuş ona bir bakmak istiyoruz. Bu değerlendirmeler bizim için önemli. Yarın yayınlayacağımız fonlar videosuyla beraber bu değerlendirmeleri birlikte bakarsanız önümüzdeki hafta yapacağınız yatırımları daha sağlıklı ve daha net bir şekilde değerlendirmeniz mümkün olacaktır. Önce dolar endeksinden başlıyoruz. Trump'ın göreve başlamasıyla beraber piyasalar rahat bir nefes aldı. Çünkü korktuğu gibi olmadı. Hem imzalamış olduğu kararnameler hem de söylemleri çok daha yumuşak olarak algılandı. Bu da bir pozitif etki yarattı piyasalar için. Buna ilk tepkiyi de dolar endeksi verdi. Görmüş olduğunuz gibi 110'lar seviyesinden tekrar yönünü aşağıya doğru çevirmiş durumda. Keza RSI 50 noktasında hızlı bir şekilde geçerek onayını aldı ve düşüş artık kesinleşmiş oldu. Peki bu düşüş nereye kadar devam edebilir? İlk etapta 105.60'lara kadar geri çekilmesini bekliyoruz ki bu da yine piyasalar için oldukça olumlu bir sonuç doğuracaktır. Hemen arkasından 10 yıllıklara bakmak istiyorum. 10 yıllıklar da benzer bir tepki gösterdi ve hızlı bir düşüşten sonra Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasının altına kadar indi. Fakat RSI 50'den tepki alarak ufak bir yükseliş gösterdi ama ben bu yükselişin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yönünün aşağıya olduğunu değerlendirebiliriz. Bu düşüş trendinin üst çizgisine kadar yaklaşabilir ki o da bize 4.30'ları işaret ediyor. İlk etapta burayı geçtikten sonra hedefi %4'ler civarı olacaktır. Tabi aşağılara daha da inmesi mümkün ama onu zamanı geldiği zaman yorumlarız. Bütün bu düşüşleri bize VIX de teyit ediyor. Yani korku endeksi de şu anda düşüş trendine girmiş durumda. RSI 50'nin altına sarkmış. Bu noktadan da teyidini almış ve artık düşüş trendi başlamış olarak değerlendirebileceğiz. Şu anda bir direnç noktasında ama bunun altına da sarkması mümkün. Gerek Bollinger Band'da gerekse RSI'da önü son derece açık. Bu düşüş bir miktar daha devam edecektir. Şimdi piyasalara geliyoruz ve ilk bakacağımız yatırım aracımız Altın arkadaşlar. Ons altın grafiği şu anda oldukça kritik bir durumda. RSI 70'e kadar dayanmış vaziyette. Bu nokta kendisi için oldukça kritik. Daha önce defalarca RSI 50 noktasını test etmiş ve burayı geçemeyerek tekrar bir geri dönüş göstermiş. Geçme ihtimali var mı? Tabii ki var. Bunun üzerine geçtiği takdirde bu yükseliş biraz daha devam edecektir. Fakat bilmemiz gereken konu şu: 70 noktasının üzerine geçer geçmez kesinlikle bir kar realizasyonu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Peki bu kar realizasyonu bizim sistemde nasıl oluyor? Biz ana paramıza dokunmuyoruz. Sadece ana paranın üzerinde kazanmış olduğumuz miktarı değerlendiriyoruz. Dolayısıyla da bu grafik tersine döndüğü takdirde de daha aşağılardan adet arttırarak almamız mümkün oluyor. Kar realizasyonunu farklı algılayan arkadaşlarımız var. Onun için açıklama ihtiyacı hissettim. Peki madem kritik bölgelerde, yani fiyatların piyasaya göre artık şişmiş olduğunu düşünüyoruz, bir de haftalık grafiğe bakarak bunu teyit etmeye çalışalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi günlük grafiğe benzer bir şekilde RSI 70 noktasına dayanmış vaziyette. Burada çok daha net gözüküyor. Bu 70 noktasını geçmekte oldukça zorlanan bir altın grafiği söz konusu. Geçtiği takdirde güzel bir alan açılabilir ama bunu aşıp aşmayacağını hep beraber seyrederek göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim her zaman söylediğimiz bir olay var. Yatırım araçlarının yönünü tayin etmemiz mümkün değil. Bunu tahmin etmemiz de mümkün değil. Biz sadece aşağı giderse nasıl bir hareket göstereceğiz, yukarı giderse nasıl bir tavır sergileyeceğiz ona bakıyoruz. Ama şu anda dikkatinizi çekmek istediğim konu, fiyatlar artık aşırı alım bölgesine yaklaşmak üzere. Burada bir tepe oluşturursa şayet ve bu tepede bir önceki tepeden daha düşük olursa işte bizim için tehlike sinyalleri başlamış oluyor. Haftalık grafiğe göre bir düşüş trendine girerse bu günlük grafiğe de yansıyacak doğal olarak. O yüzden son derece kritik bir bölgedeyiz. Orta vadeli düşündüğünüz takdirde evet bir miktar daha yükselebilir ki benim için hedef 3000 dolarlar civarı. Buraya kadar yükselme ihtimali var ama daha öncesinden de bir tepki gösterebilir. Gösterdiği takdirde de orada o tepe oluşmuş olacak ve altın yavaş yavaş bir düzeltmeye girecekmiş gibi gözüküyor ki bu düzeltme de biraz keskin olabilir. Söylemek istediğim konu şu: elinde altın bulunan arkadaşlar kar realizasyonu olayına oldukça önem vermeliler. Bu noktaları kaçırmamaları gerekiyor. Piyasanın rüzgarına kapılarak Elimizde tutmaya devam edersek kar kısmını, bu bizim için güzel fırsatları kaçırma anlamı da taşıyor. Hemen arkasından gümüşe geçiyoruz. Gümüş altın kadar güçlü bir grafik sergilemiyor maalesef. Burada da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bunu zaten biz bir aydır bu grafiği sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Her seferinde milimetrik olarak bu düşüş trendinden gerisin geri tepki alarak aşağıya doğru yöneliyor. Şu anda güçsüz bir gümüş söz konusu. Evet, RSI 50'nin üzerine atmayı başarmış. Bollinger Band'ın da ağırlıklı ortalamasının üzerinde hareket ediyor. Ama eski gücünden uzak bir gümüş söz konusu. Burayı kırmış olsa bile önünde çok ciddi bir engel var ki burayı daha önce 5-6 defa denedi görmüş olduğunuz gibi. Sadece bir defa geçmeyi başardı. Onda da başarılı olamadı. Retest yaparken tutunamayarak bu çizginin altına indi. O yüzden 32.10 oldukça kritik bir nokta. Eğer düşüş trendini kırsa bile önemli olan burayı kırıp kırmayacağı. Zayıf bir grafik var karşımızda. Ben bunu daha önce de size hatırlatmak istemiştim. Piyasayla ters düştüğümüz noktalardan bir tanesi, ben gümüşün bu sene içinde altından daha yavaş ve zayıf hareket edeceği öngörüsündeyim. Bunu da zaman gösterecek. Hemen arkasından yeni bir yatırım aracını da analiz etmeye çalışacağım. Platin. Platine de bir bakalım. Platinde durum neymiş? Günlük grafiğe bakarsak bir yükseliş trendi başlatmış durumda. Fakat platini ilk kez inceleyeceğimiz için genel bir değerlendirme yapmak istiyorum. Emtialar biliyorsunuz altın dışında sanayide çok sık kullanılan yatırım araçları. Dolayısıyla bu yatırım araçları enflasyona da sebep olduğu için hükümetlerin sık sık müdahalesiyle karşılaşıyor. İşte platin de böyle bir emtia arkadaşlar. O yüzden dönemsel olarak değerlendirilmesi son derece uygun bir yatırım aracı. Yani biz sadece günlükte şu trendleri takip etmemiz ki oldukça güzel de marjlar bırakmış. Bunları değerlendirmemiz bizim için yeterli olacaktır. Oldukça keskin hareketler gösteriyor ve uzun vadede baktığınız zaman da 2000 dolarlardan bu noktaya kadar gelmiş bir platin söz konusu. Yani son derece dikkatli yatırım yapılması gereken araçlardan biri olarak öngörülebilir. Bakın, bir düşüş trendi içindeki bu trend oldukça uzun bir zamanı kapsıyor ve orta vadede de bir yükseliş trendi başlatmış. Burada bir üçgenin içine sıkışmış durumda. Şu anda önünde ciddi bir direnç söz konusu. Gümüşün 32'sine benzer Burada da 982 dolarlar söz konusu. Burayı geçmediği sürece de yükseliş başladı diyemeyiz. Keza aynı şekilde RSI'da da bir düşüş trendi söz konusu. Ben bunu uzun vadeli bakanlar için anlatıyorum. Yoksa kısa vadede bir yükseliş söz konusu ve bu RSI 60'lara 61'lere kadar çıkacakmış gibi gözüküyor. Buradaki kısa marjları değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız takip edebilir. Bu anlatmak istediklerimi haftalık grafikte çok daha net görüyorsunuz. Bakın epeydir sıkışmış bir platin grafiği söz konusu ve çok ciddi rakamlardan buralara düşmüş ve sürekli de düşüş trendi içinde olan, ki bu yaklaşık 2009'lardan itibaren başlıyor, hatta 2008'lerden itibaren sürekli düşen bir yapısı söz konusu. Evet, haftalık grafikte de bir üçgenin içinde sıkışmış. Bundan sonra yönünü tayin etmek isteyecektir. Ama 982 noktası özellikle önemli. Bakın bu noktayı geçmekte zorlanan bir grafik var. Burayı atlatamadığı sürece yükseliş başladı diyemeyiz ama ondan sonra da önünde zaten bu düşüş trendi söz konusu. Burayı da geçmesi gerekiyor. Bunu geçmeyi başarırsa şayet önünde güzel bir alan var. Çünkü oldukça uygun rakamlara gelmiş. Haftalıkta da RSI 50'nin üzerine atmayı başarmış. Retest yapıyor. Burada tutunup tutunmayacağını takip etmemiz lazım. Burada tutunabilirse bir süre daha bu yükselişini devam ettirecektir. Evet, platin son derece dikkatli yatırım yapılması gereken araçlardan bir tanesi. Bu konuda dikkatli olmanızda fayda var ama kısa dönemleri değerlendiriyorsanız oldukça güzel kazançlar sağlayabiliyor. Bunu da sizin grafiğe bakarak görmeniz de mümkün zaten. Arkasından Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin altın grafiğine çok benzer bir grafik gösteriyor. Bakın o da bir düşüş trendi içinde, burayı kırmayı başaramamış henüz. RSI 50 ile düşüş trendi arasında sıkışmış gibi duruyor. Bu üçgen içinde hareket edecektir. Asıl yükselişin başlayabilmesi için bu noktayı kırması lazım. Önünde 107.971'ler var. Burayı geçemedi maalesef. Burayı geçtiği takdirde bir miktar daha yükselecektir. Peki bu kadar kritik konuştuğumuz bu yatırım aracının haftalıkta ne durumda olduğuna da bir bakmak istiyorum. Bakın altından çok daha net bir şekilde RSI 70'e yaklaşmış bir grafik var. Ve burada da RSI grafiğini incelediğiniz zaman orada da bir düşüş trendi oluşmuş. Yani durum bize şunu gösteriyor. Burada bir tepe daha oluşsa bile bir önceki tepenin altında şekillenecek gibi. Yani bir negatif uyumsuzluk da söz konusu oluşacak. Tıpkı altın grafiğinde gördüğümüz şekilde gerçekleşecek bu durum.
Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman orta vadede bir düzeltmeye girmesi söz konusu. Evet, yükselebilir mi? Yükselir ama artık dikkatli olmamız gereken noktalardayız. Alım noktası için zaten bizim sistemimize göre şu anda öyle bir durum söz konusu değil. Bekleme dönemindeyiz. Kararsız bölgenin içinde burada kar almayı bekliyoruz. Öyle bir fırsatı verirse güzel bir imkan yaratmış olacak. Çünkü benim beklentim ondan sonra aşağı yönlü. Bu konuda da dikkatli olmanızda fayda var. Rüzgarlara kapılarak 120 binler, 150 binler kısa vadede gelecekmiş gibi düşünmeyin. Uzun vadede evet yönü yukarı olan bir yatırım aracı ama kar realizasyonları için kısa vadede bir düzeltme beklediğim yatırım araçlarından bir tanesi. Petrole geçiyoruz. Petrol bildiğiniz gibi bu da dönemsel olarak değerlendirilmesi gereken yatırım araçlarından biri olarak değerlendirilebilir. Onu da RSI'nin düşük olduğu noktalardan 70'in üzerine çıktığı, yani kar al bölgesine gelinceye kadar değerlendirilmesinde fayda olduğunu düşündüğümüz bir yatırım aracı. 82.43'ler çok ciddi bir direnç oluşturdu. Bu noktayı geçmesi bir türlü mümkün olmuyor. Trump'ın söylemlerine baktığınız zaman da şu anda petrolün düşük fiyatlı işlem görmesini istiyor. Fiyatların aşağıya çekilmesini istiyor. Böylece enflasyonla da mücadele etmenin daha kolay olacağını ve büyümenin daha da hızlanacağını öngörüyor. Bu yüzden de gerekli mercilere bu baskıyı yapıyor. Bu hayata geçer mi geçmez mi onu hep beraber göreceğiz ama bundan petrolün etkileneceği kesin. Şu anda RSI 50'den bir tepki almış vaziyette. Aynı şekilde Bollinger Band'ın ağırlıklı ortalamasından da tepki almış gibi gözükse bile benim buradaki düşüncem bu düşüşün devam edeceği, ilk etapta Bollinger Band'ın alt noktasına kadar devam etme ihtimalinin olduğunu görebiliyorum. Hemen arkasından Amerikan borsasına geçiyoruz. Nasdaq. Nasdaq şu anda eski zirvesini yeniden test etmeye çok yakın. 22.096'lara çok yaklaşmış vaziyette. Bu noktayı geçerse güzel bir alan olacak önünde. Keza burada Bollinger Band'ın da ağzı açılmış ve güzel bir alan yaratmış kendine. Ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Son derece pozitif bakıyorum. Şu an için herhangi bir sorun gözükmüyor. Alım fırsatlarının iyi değerlendirilmesi ve kar realizasyonlarını uygulamanın önemli olduğunu hatırlatarak S&P 500'e geçiyorum. S&P 500 hakkındaki düşüncelerim de Nasdaq'la paralel. Zaten güzel bir yükseliş trendi üzerinde. Bu hem RSI'de gözüküyor hem fiyat grafiğinde gözüküyor.
Kendi eski zirvesini de geçmiş vaziyette. Orada bir retest yapıyor. Onay aldığı takdirde bu yükselişte hızlanacaktır. Buradaki hedefim ilk etapta 6250. Bu 6250 noktasından sonra hızlanma devam edecekmiş gibi de duruyor. Bollinger Band'ın ağzı iyice açılmış vaziyette, güzel bir alan yaratmış kendine. Keza aynı şey fiyat grafiğinde de söz konusu. Artık kanalın içine dönmüş. Buradan itibaren yükselmemesi için bir engel yok. Pozitif olarak değerlendirdiğim borsalardan biri. Ve Avrupa borsasındaki en güçlü borsaya geçiyoruz. Alman borsası DAX. DAX o kadar güzel hareketler yapıyor ki bunu defalarca söyledim. Şu anda Nasdaq'la arasındaki makası da kapatmak üzere, yaklaşık 300 dolar gibi bir fark kaldı. Burayı da hızlı bir şekilde kapatır ve Nasdaq'a geçecek kadar güçlü olduğunu gösteriyor bize. Zaten geçen hafta çok güzel bir yükseliş göstermişti. Şu anda Bollinger Band'ın içine tekrar dönmeye çalışıyor. Burada dikkat etmemiz gereken konu aşırı alım bölgesinde kafasını çevirmiş, tam aşağıya yöneldiği zaman burada kar realizasyonumuzu muhakkak yapalım. Çünkü burada kendine bir alan açması gerekiyor. Artık bir alanı kalmadı yükselmek için. Hem Bollinger Band'da hem RSI'da bu alanı tüketmiş gibi. Evet, bir miktar daha belki oyalanabilir bu noktalarda ama tekrar RSI 70'in altına inerek bir fırsat yakalaması gerekiyor. Kendine bir alan açması gerekiyor. Pozitif olarak değerlendirdiğim ve beklentimin yüksek olduğu borsalardan biri. Eğer DAX'a yatırım yapıyorsanız şu an için dikkat etmeniz gereken tek şey kar realizasyonu. Ve hemen arkasından İstanbul borsasının dolar bazlı grafiğine bakıyoruz. Bakın buradaki hareket aynen burada da devam etmek üzere. Şu anda çanağını tamamlamış, kulbunu tamamlamak üzere. Pozitif olarak baktığım ve yüksek hedefler belirlediğim bir dönem içinde İstanbul borsası yükselen trendini devam ettiriyor. Artık dolar olarak da RSI 50'nin üzerine atmış vaziyette. Sizler de takip edebileceğiniz gibi güzel bir alanı var. Hem Bollinger Band'da hem RSI'da önü açık vaziyette. İlk hedef olan 294.61'i çok kısa sürede yakalayacaktır. Bu noktada biraz takılması mümkün ama burayı geçtikten sonra hedefimiz 344.70'ler. Artık o hedefte gerçekleşirse ondan sonra yeni hedefleri konuşuruz. Ama orta vadede çok pozitif baktığım bir borsa. TL bazlı grafiğine bakalım. TL bazlı grafikte daha güzel sinyaller çıkıyor karşımıza. Artık düşüş trendini de kırmış. Bundan sonra yükseliş trendi aktif hale gelmiş demektir. RSI'da da görmüş olduğunuz gibi milimetrik çalışan bir grafik üzerinde hareket ediyor. RSI'daki yükseliş trendinden de desteğini görmüş ve tekrar yükselmeye başlamış. Burada da önü son derece açık. İlk hedefi 10.234. O noktaya geldiği zaman omuz baş omuz formasyonu da diyebilirsiniz. Çanak kulp formasyonu da diyebilirsiniz. Hedefine ulaşmış olacak. Ondan sonra bu formasyonun gereği olan 12 binlere kadar bir yolculuğa başlayacak. Ama orada da kademeli hedeflerimiz var. İlk etapta 10.700, ondan sonra 11.200 ve 12.000 hedefine de bu orta vadede ulaşabilecekmiş gibi duruyor. Şu anda önü açık, pozitif baktığımız ve iyi beklentilerimiz olan bir borsa. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.